Kimsenin suçu yok ki, kader böyle yazmış.
Edirneli sanatçı Şahin Cevizli, "Pardon Siz Kimsiniz" isimli bir şarkı yayınladı. Birbirinden güzel klip görüntüleriyle yayınlanan şarkı, müzikseverlerden büyük beğeni topladı. Şarkıyla ilgili çok güzel geri dönüşler aldığını belirten Cevizli, önümüzdeki aylarda yepyeni şarkılarla yeniden müzikseverlerin karşısına çıkacağını belirtti.
Merhabalar, ben Şahin Cevizli, bin dokuz yüz doksan iki Edirne doğumluyum. Ee, yeni bir çalışma yaptık. Ee, Pardon Siz Kimsiniz'i müzikseverlerle buluşturduk. Ee, heyecanlıyım. Ee, ilk adımlarım, ilk single'ım, ilk deneyimim diyebilirim. Çeşitli mekanlarda sahneler almaktayım şu anda halihazırda. Klip çıkalı dört gün oldu. Ee, tepkiler çok güzel. Ee, hem Edirne'den hem e, tüm Türkiye'den güzel tepkiler var. Hatta dünya ülkelerinden de birkaç e, ülkeden mesaj geldi, tebrik mesajı. E, o yüzden çok teşekkür ederim. Böyle devam edecek, e, yeni yeni çalışmalarım da olacak. üç dört ayda bir yeni çalışmalarla, e, müzikseverlerle buluşacağım.
Benden uzak ol, beni tanıma, burada bitsin sevgimiz. Günü gelince soracağım, pardon siz kimsiniz?